Sene biraz kışı erken karşılamadık diyemeyiz. Ama ufak bir soğukların gelmesiyle beraber boğaz yollarında çok ciddi derecede bir iltihaplanma, enfeksiyon ve hafif böyle gribe dayalı ufak da olsa böyle bir enfeksiyon şu anda halkımızın arasında geziyor. Halkımızın aktarla olan ilgisi de ciddi anlamda bir yoğun ilgisi var. Şu an en çok sattığımız ürünler arasında gene her sene olduğu gibi ıhlamur başta çekiyoruz. Bununla beraber kış çayımız çok gidiyor. İçerisinde zencefil, zerdeçal, havlucan, özellikle kuşburnu gibi, adaçayı gibi ürünlerimizin bulunduğu kış çayı paketimiz var. Bu çok fazlaca gidiyor. Ama ıhlamur her sene olduğu gibi bu sene de başı çekiyor. İstanbul'da fiyatlar biraz daha yüksek tabii ki ama Karabük'ümüzde bir ıhlamur bolluğu olduğu için özellikle Yenice ilçemizde ortalama olarak söyleyeceğim yine bu rakamı. Çünkü ıhlamurun cinsine göre fiyatlanma farklı yapılıyor. 150 ile 250 TL bandı arasında satış fiyatımız var şu anda. Mümkün mertebe gidip Yenice'den direkt köylüden almaya çalışıyoruz. Bu şekilde halkımıza paketleyip sunmaya çalışıyoruz ıhlamurumuzu.
Bu yıl en çok artış yaşanan ürün hangisi?
Bu sene ıhlamur da artış çok olan ürünlerimizin arasında geliyor ama çok garip ve enteresandır ki bu sene kuşburnu daha pahalı. Geçen sene 20 ile 30 TL bandında olan kuşburnu bu sene 100 lira civarlarına satılıyor. Özellikle köylünün toplamasında çok zorlandığı kuşburnu çünkü çok meşakkatli, dikenli bir bitkidir. Dikenli bir meyvedir. Bu sene fiyatları bir tık artırdı çünkü yövmiyeler çok fazla arttı, ulaşım maliyetleri çok arttı ve toplanması daha da zorlaştığı için bu sene köylü biraz daha fazla para istiyor haklı olarak. Şu anda mağazamızdaki güncel fiyatı ortalama 100 lira civarlarında.
Tamam, sıkıntı yok.
Ancak niye demiş değildir diye o haberi de az sonra videomuzu aldıktan sonra geçiyor olacağız.
En çok satılan ürünlerden birkaçı ıhlamur, adaçayı, kış çayları, atom çayları ve diğer bitki karışım macunlar ve çaylar. Bu Covid etkisi bayağı bir insanlarımızda bağışıklık düşmesine neden oldu. Bunun takviyesini yapmaya çalışıyoruz. C vitamini, özellikle C vitamini destekli çalışıyoruz. İşte macunlardan, pekmezlerden, bitkisel karışımlardan, çaylardan o şekilde telafi etmeye çalışıyoruz. Hani şu an boğazlara en çok iyi giden ıhlamur, adaçayı olduğu için şu anda insanlarımızın en çok kullandığı onlar. Yani bizim de en çok verdiğimiz o iki bitki çayı. Bu sebepten ötürü en çok tüketilen onlar.
Ne kadar ıhlamurun fiyatı?
Şu an ıhlamurun yaprak fiyatı 400 lira kilosu. Çiçek fiyatı 1000-1200 lira arasında değişiyor.
Saracoğlu'nun saydığı otlar bunlar değil mi ya? Saracoğlu seyyar.